Uluslararası Srebrenitsa Boşnak Soykırım Anma Koşusu'nu "Unutma, Unutturma" sloganıyla düzenlediğimiz bu anlamlı etkinliğin basın toplantısı için bir araya gelmiş bulunmaktayız.
3 Temmuz'da düzenleyeceğimiz önümüzdeki hafta pazar günü Srebrenitsa Boşnak Soykırımı koşusu, ikinci koşusunun basın açıklaması için burada toplanmış bulunuyoruz. Ben hepinize katılımınızdan ötürü çok teşekkür ediyorum. Boşnak soykırımının başlamasının da 1 Mart 1992, yani 30. yılı aynı zamanda. Dolayısıyla ve tabii 1995 yılının 14 Aralık yanılmıyorsam Dayton Antlaşması'na kadar süren bir süreçte tabii on binlerce insanımız katledildi. On binlerce insanımız soykırıma uğradı orada. Ancak bir tek Srebrenitsa soykırım olarak tarihe geçti. Diğerleri soykırım tanımlamasının içinde yer almadı. Tabii bu uluslararası camiada böyle ama bizim için böyle değil tabii ki. Bizim için 1 Mart 1992 yılından işte 14 Aralık 1995 yılına kadar geçen sürede 200 bini aşkın Boşnak kardeşimiz soykırıma uğradı ve bunun final noktası da Srebrenitsa Boşnak soykırımı oldu. Dolayısıyla bu seneki, geçen sene birincisini düzenlediğimiz ve hepinizin yine buna çok destek verdiğiniz ve bizim de buna bir teşekkür borcu olan bir etkinliği bu sene Bakırköy Belediye Başkanlığı Türkiye Bosna Sancak Derneği ile beraber düzenliyoruz. Ancak hiçbir derneğimizi, Balkan Derneğimizi, vakfımızı ya da federasyonumuzu da ayrı tutmadan düzenliyoruz. Hep birlikte olduğumuzu biliyoruz. Ve bu seneki etkinlikle alakalı da tabii bunu Bakırköy Belediyesi ve Belediye Başkanımız Sayın Bülent Kerimoğlu'na da teşekkür ediyorum. Bu konuda bize verdiği destek için. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Bizim tabii geçen sene de hiçbir sponsor almamıştık bu bizim Srebrenitsa Boşnak Soykırımı anma koşusuna. Federasyon başkanlarına ve önceki dönem başkanlarına ben sonsuz teşekkür ediyorum. Camiamız çok değerli, çok güçlü ve daha iyi yerlere gelmemiz için bu tür etkinliklerde, yani hem anma etkinliklerinde hem de bizim tabii kutlama etkinliklerinde Daha yoğun biçimde bir arada olmamızın gerektiğine inanıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu tür organizasyonlarla bugün belki Srebrenitsa Boşnak Soykırımı basın lansmanı yapıyoruz ama bütün Balkan camiasında, bütün ülkemizin farklı bölgelerinde, bütün Müslüman ahaliye belki zaman içinde büyük soykırımlar yapıldı. Çift yüzlülüğü de Batı medeniyeti vurmak için de bu tür organizasyonları yapmamız gerekiyor ve unutturmamamız gerekiyor. Al işte Ukrayna Savaşı'nı hepiniz görüyorsunuz. Allah kimseye dünyada hiçbir yerde savaş vermesin. Oradaki insanlar gerçekten üzülüyorum, yapılanları kınıyorum da aynı zamanda. Ama çift yüzlülüğü görüyorsunuz. Ukrayna mavi gözlü, Ukrayna sarışın insanları, Ukrayna bütün herkes, bütün dünyadan yardımlar gidiyor. Dünya ayaklandı ama Bosna'da ya da farklı bir bizim Balkan camiasında yapılırken böyle bir soykırım ya da bir savaş, herkes susuyor. O yüzden biz bir ve birlikte olmamız gerekiyor. Bu tür organizasyonlara katılmamız gerekiyor. Güçlü ses çıkartmamız gerekiyor. Ben buradan tekrar Bakırköy Belediyesi'ne, Bülent Kerimoğlu Başkanıma, Cavit Ganiç Başkanıma, CHP İl Balkan Komisyonu Şemside Başkan'a ve sizlere, tüm derneklere canı gönülden teşekkür ediyorum.
Soykırıma uğrayan Boşnak kardeşlerimizi, şehitlerimizi rahmetle anmak istiyorum. Hepsinin de ruhu şad olsun. Sözlerime devam ederken aslında Ali İzzetbegoviç'in dünyanın sağır ve dilsiz haline söylediği bir cümleleri de, sözleri de paylaşmak istiyorum sizlerle. Her şey bittiğinde hatırlayacağımız şey düşmanlarımızın sözleri değil, dostlarımızın sessizliği olacaktır. Bundan dolayıdır ki burada birlik beraberliğimiz çok değerli, çok kıymetli. Yapılan her zulme hepimizin sesinin çıkması gerektiğini düşünüyorum. Dünyanın yakın tarihinde yaşanan Srebrenitsa Boşnak soykırımını unutmamak ve dünyanın hiçbir yerinde soykırımların yaşanmaması için Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Balkan Masası'nın da destek verdiği 3 Temmuz 2022 Pazar günü ikinci Uluslararası Boşnak Soykırım Anma Koşusu'na tüm halkımızı buradan davet etmek istiyorum.
2000 kişinin üzerinde bir koşucu bekliyoruz. Bu koşucular cumartesi günleri kitlerini saat 12 ile 18 arasında Balıkçılar Meydanı'nda bulunan Bakırköy Belediyesi Sanat Evi Kent Müzesi'nin içerisinde alabilecekler. Onlara bir kitlerimiz var. Pazar günü ise cumartesi gelemeyen spor severleri pazar günü ise 06 ile 08.30 arası kit dağıtımlarını vereceğiz. Pazar günü koşumuz saat 9'da başlayacak.
Koşumuz Balıkçılar Meydanı'ndan başlayıp Florya'ya 4200 metrelik bir gidiş yapıp dönüş yaptıktan sonra da 8372 metrelik bir koşu ile bitecek ve sonrasında anma törenimiz devam edecek. Şu an için 1147 kayıtlı koşucumuz var. Ama bu hafta bu sayının 2000'i geçmesini hedefliyoruz. Kayıtlarımız elivex.com diye bir sitemiz var. Oradan ücretsiz zaten kayıtları olabiliyor koşular. Şu an için toplamda buraya gelmeden önce baktığımda il dışından 13 farklı ilden bu koşuya iştirak edecek hem sporcu hem gönüllü arkadaşlarımız var. Son olarak da katılan herkese bir anı madalyamız ve anı belgemiz, katılım belgemiz verilecektir.